Merhaba sevgili öğrencilerim, Ayşe öğretmen ben. Bugünkü rehberlik dersi konumuz sorumluluk. Sorumluluk, başkalarının haklarına saygılı olmak ve kendi davranışlarımızın sonuçlarını üstlenmektir. Sorumluluk sahibi bireyler, kendine güvenen, kendi kararlarını kendisi veren, davranışlarının sonuçlarını üstlenen, başkalarının haklarını çiğnemeden kendi ihtiyaçlarını karşılayabilen, öz eleştiri yapabilen, işbirliğine yatkın, zamanı etkin kullanabilen kişilerdir. Mutlu, uyumlu ve başarılıdırlar. Sorumluluk sahibi olmayan bireyler ise üzerine düşen görevlerin farkında olmadığı gibi yerine getirmek de istemez. Kendi işlerinin başkalarının tarafından yapılmasını bekler. Başkalarına yük olur ve başkalarını suçlar. Kendi duygu ve düşüncelerinin arkasında durmaz. Başkalarının haklarına, duygu ve düşüncelerine saygı göstermez. Kendi görevlerini yerine getirmediği gibi başkalarına olan görevlerini de yerine getirmez. Uyumsuz, tembel ve bencil olurlar. Çocuklar, özgürlükler sınırsız değildir. Bu nedenle insanlar evde, okulda, sokakta veya trafikte istedikleri gibi davranamazlar. Örneğin bir sürücü, benim özgürlüğüm var diyerek kırmızı ışıkta geçemez. Aynı şekilde hiç kimse yerlere çöp atma özgürlüğüm var diyerek çevreyi kirletemez. Veya toplu taşıma araçlarında yüksek sesle konuşurum diyerek sorumsuzca davranamaz. Sorumluluk duygusu çocukların özgüvenini artırır. Sorumluluk sahibi çocuklar kendi ihtiyaçlarını karşılayabildiklerini gördükçe büyüklerinin yardımına giderek daha az gerek duyarlar. Böylece bağımsız davranma, karar verme ve eldeki kaynakları kullanma becerileri gelişir. Bireyler sorumluluk duygusuyla ilk olarak aile ortamında tanışır. Ailede günlük hayatın düzenli şekilde yürümesi için bizlerin de yerine getirmesi gereken sorumluluklar vardır. Kirlenen kıyafetlerimizi çamaşır sepetine atma, odamızı düzenleme, yemeğin hazırlanmasına, sofrayı kurmaya yardımcı olma, yerleri süpürme ve toz alma da bu sorumluluklarımızdan bazılarıdır. Ayrıca çiçekleri sulama ve alışverişte anne babamıza yardımcı olmak da sorumluluklarımız arasındadır. Sorumluluk sadece bazı ev işlerinde anne babamıza yardım etmek değildir. Kendimize karşı da sorumluluklarımız vardır. Büyümemiz ve vücudumuzun dinlenmesi için uyumaya ihtiyacımız var. Vücudumuzu temiz tutmalı, kirlerden arındırmalı ve hijyene dikkat etmeliyiz. Güne güçlü, güzel bir kahvaltıyla başlamalı, öğünlerde sağlıklı yiyecekler yemeliyiz. Spor yapmalı, vücudumuzu güçlendirmeliyiz. Televizyon, tablet, telefon gibi teknolojik aletleri bilinçli kullanmalıyız.
Zararlı alışkanlıklardan kaçınmalıyız. Başarılı olmak için öğretmenlerimizin verdiği çalışmaları tamamlamalı ve tekrarlarımızı yapmalıyız. Evimizde olduğu gibi okulumuzda da söz ve hareketlerimizin sorumluluğunu üstlenmemiz gerekir. Evdeki çalışmalarımızı tamamlayarak okulumuza vaktinde gelmeliyiz. Tanıdığımız kişilere selam verip sihirli sözcükleri kullanmalıyız. Öğretmenlerimizi dikkatle dinlemeli, konuşmak istediğimizde parmak kaldırıp söz istemeli, söz alan arkadaşımızı saygıyla dinlemeliyiz, sabırlı olmalıyız, sıramızı düzenleyip sınıfımızda temiz tutmalıyız. Sözlerimiz, kararlarımız ve hareketlerimiz de bizlere çeşitli sorumluluklar yükler. Bayram kutlamaları ve anma törenlerinde roller üstleniriz. Bayram törenindeki rolümüzün gereklerini yerine getirmek de önemli bir sorumluluktur. Türkiye Cumhuriyeti'ni bize armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anmalı ve İstiklal Marşımızı saygıyla ve coşkuyla söylemeliyiz. Okulda yüz yüze eğitimde sorumluluklarımız olduğu gibi uzaktan eğitimde de sorumluluklarımız bulunmaktadır. Zamanında online derslere katılmalı, kıyafetimize dikkat etmeliyiz. Öğretmenlerimizi dikkatlice dinlemeli, söz verildiğinde mikrofonumuzu açarak cevap vermeliyiz. Başkalarının sözünü kesmemeliyiz. Online dersten ayrılmak veya ara vermek durumunda kalırsak da öğretmenimizden izin istemeliyiz. Dışarı çıkarken maskemizi takmak, hijyen paketimizi yanımızda bulundurmak, el hijyenine dikkat etmek ve sosyal mesafeye uymak da hem kendimize hem de başkalarına karşı sorumluluğumuzdur. Her insan arasında benzerlikler olduğu gibi farklılıklar da vardır. Buna rağmen ortak bir noktada buluşuyoruz. Aynı havayı soluyor, aynı dünyada yaşıyoruz. Ortak yaşamı paylaşmaktan dolayı bu dünyaya ve yaşadığımız çevreye karşı sorumluluklarımız vardır. Çevremizi temiz tutmalı ve doğayı korumalıyız. Sözlerinin ve eylemlerinin sorumluluğunu alan bireyler hayatın her alanında sorumluluk duygusuyla hareket eder. Böylece kendilerine ve topluma faydalı olurlar. Evet çocuklar, dersimizi burada bitirirken hepinizi sevgiyle kucaklıyor ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.